Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, turizm sektörü için Hazine ve Maliye Bakanlığı garantisi ve Kredi Garanti Fonu kefaletiyle bankalar tarafından on milyar lira kredi desteği sağlanacağını açıkladı. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, Türkiye Bankalar Birliği'nden alınan yazıya göre turizm destek paketi uygulamasına başlandığını bildirdi. Hazine ve Maliye Bakanlığı garantisi ve Kredi Garanti Fonu kefaletiyle bankalar tarafından on milyar lira kredi sağlanacağını dile getiren Erdoğan, krediler bir Kasım iki bin yirmi bir tarihini aşmamak kaydıyla azami on iki ay ödemesiz dönem olmak üzere kırk sekiz ay vadeli olacaktır. Faiz oranı sabit faizli krediler için azami yüzde on dört virgül beş, değişken faizli krediler için Türk lirası gecelik referans faiz oranı artı iki yüz elli baz puan olarak belirlenmiştir. Yararlanıcı başına kefalet üst limiti otuz iki milyon lira ve kredi üst limiti kırk milyon lira olacaktır. Kredi ve kefalet limitleri ciro aralıklarına göre belirlenecektir. Uygulama esaslarına ilişkin detaylar Kredi Garanti Fonu'nun internet adresinde yer almaktadır ifadelerini kullandı. Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan, turizm destek paketini kullandıracak on beş bankanın bulunduğunu bildirdi.